Herkese merhaba arkadaşlar, ben Söğe, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on yedi bin T L'lik bir kasayla Shining, Shining Crown diyorum, Flaming Hot Extreme'e geldim. <laughs> Her zaman Shining Crown oynuyoruz ya, artık alışkanlık kalmış. Ee, bugün arkadaşlar Flaming Hot Extreme'deyiz. Umarım güzel güzel bonuslarımıza gireriz, güzel güzel kazançlarımızı sağlarız. Şöyle kaç betten çevirelim? altmış, yüz, iki yüz arasında gidelim. İlk önce altmışta bir farmlayalım bakalım. Oyunun durumunu öğrenelim. Ya altmış betten bonusa girersem üzülürüm. Açık konuşayım. Arkadaşlar bugün de bu arada Bet Türkiye'deyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz aşağıya linki bırakacağım. Ee, üye olup güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamanız takdirde bana Telegram üzerinden ulaşmayı sakın unutmayın. Yaşamayacağınıza garanti veriyorum. Ama olur da insanlık halidir. Gözden kaçan bir şey olur. Bana direkt yaz, yazmanız yeterlidir. Çözeriz. yetmiş beş T L'de deneme bonusu vardır. Haberiniz olsun. Ee, şöyle videonun başındayken de videom hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. O konuda beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi herkese çok çok teşekkür ederim. Şöyle yüz betten çevirmeye devam edelim. Yani şimdiye kadar bin T L'mizi yedi oyun. Haydi oğlum. Abi be. Biraz daha iyi ekran olabilirdi burası ama çok, oo, çok iyi ödeme. Çok iyi ödeme oğlum. Çok iyi ödeme. beş bin yedi yüz T L ödeme aldık. Çok iyi. Şöyle bizi yirmi bir bin T L yaptı diyelim. Haydi oğlum be. Güzel bir ekran daha. Ya da güzel bir bonus. iki yüz betteyiz. iki yüz betten bonus çok iyi gider abi. iki yüz betten bonus süper gider. Biraz zor ama yapabilirsin ya. Bence yapabilirsin bu oğlum. Hadi çok durdun. Çok durdun, olmaz böyle. Böyle olmaz, çok durdun. Yetmez. Kanka yirmi beş lira ödeme nedir ya? Betim iki yüz ya benim. Betim iki yüz ya benim. on altı bin liraya kadar düşürdü bizi.
Biraz bet düşürelim. Abi be, abi be, ver işte şu ekranı ya. Şöyle full line bir yedi yakalasak olmaz mı be? seksen yedi buçuk lira ödeme. Aha gir. Hadi gir bonusa. yüz bet bile olur lan. Yapma lan. Bir bonus bekliyorum oyundan. Hadi lan. Hadi oğlum. Ya beni bir otuz, otuz bin lira yap ya lütfen hadi. Bir otuz bin lira yeter hadi. Yani on bin liraya kadar düşürdü ya. Böyle saçmalık olamaz. Karpuzları bağladı. iki bin üç yüz elli lira bir ödeme. Yine karpuzlar. altı yüz lira ne kanka ya? Bakalım abi. Ya bonus ya güzel bir line. Bize otuz bin lira yapar. iki yüz betten çeviriyoruz. Hadi bir tane daha at bari. Respin'e yap ya. Hadi respin. Hadi oğlum. Hadi oğlum bonus. Hadi oğlum bonus. Güzel. Çok güzel oğlum. Dörtlü girdik. Çok güzel. Bir tane daha at lan lütfen. Ah be çok güzel. Dörtlü, dörtlü olur abi. Dörtlü olur. yirmi spin abi. Çok güzel. iki yüz betten içerideyiz. iki yüz bet bonus. Hadi. Olur abi. Her türlü ödemeye açığız. Bu, bu olmaz. Bu çok kötü sembol. Hadi lan. Böyle gönderme. Ha, oğlum uzat. Ne olur uzat. Yalvarırım uzat ya. Abi çok güzel. Bir tane daha lan. Bir tane daha lan oyun. Çok güzelsin lan. İşte busun amına koyayım ya. Adamsın lan sen. Çok güzel. yirmi spin daha arkadaşlar. yirmi spin daha. Toplamda kırk spin atmış olacağız. iki yüz betten ya. Lütfen öde ya.
Lütfen öde lan. Lütfen hadi. Bir tane durduralım. Bu nedir ya? Yok mu ya bir kere daha uzatması? Abi inanılmaz kötü ya bu. İnanılmaz kötü. Yani altı bin altı yüz yetmiş beş lira ödeme. kırk bin liralık oyundayız şu anda. Uzatmasıyla beraber. Hatta daha da fazlası. İyi karpuzlar var en azından burada. Bir kere daha uzatır mı acaba? Ulan o kadar sevindik boşa mıydı ya? sekiz bin üç yüz lira için miydi? İnanılmaz. Son iki spin arkadaşlar. En azından on bin liraya tamamla. Tamam. Tamamladı. Yani dokuz bin sekiz yüz yirmi beş liralık bir ödeme aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bunu ara ödemeyle de verebilirdi. kırk tane spin attırdı bize boşu boşuna. yirmi bin liraya tekrardan çıktık diye. Aynen tam şu anda tam yirmi bin liraya tekrardan çıktık. Ya bilemedim ya. Ne yapalım ne edelim. Hızlısından bir back to back gelir mi diye düşünüyorum. Yani kırk spinde hiçbir şey ödemedi çünkü. yüz ikisini bile ödemedi. kırk tane, kırk tane spin attık. İnanılmaz gerçekten ya. Ya da yirmi bin lira alt limit mi desek? Oo. Oo, iki yüz seksen sekiz bin lira bu. Bu bile bin lira. BetTürkiye şu an anlamadım. Ananı yedi bin altı yüz altı bin lira. Bak konuşamadım bile. Ad- söyleyemedim rakamları. Bunu verme de. Abi ikisi de tekte. Neyse tamam bin lira aldık. Şunu açsaymışım keşke. Yapacak bir şey yok. Neyi açarsam açayım öyle bir şey olacaktı bence. yirmi bin lira alt limit mi desek acaba? Şöyle bir düşünüyorum. Abi bu ekranı vermen lazım ama bu ekranı vermen lazım bana ya. Heh, barlara bak. Devam ediyorum ya. Durmayacağım. Durmayacağım.
Üzümler burada çok kötü sembol arkadaşlar. Ee, muzlar burada iyi sembol, üzümler kötü sembol. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bilmiyor olabilirsiniz. Bir kere daha bonusa girmesi yok mu ya? Be- Bence yeterince zorladık oyunu ya. Girmesi lazım artık. Bir otuz bin lira bekliyorum ya oyundan. Bir otuz bin lira bekliyorum yani. Haydi oğlum. Lan donma sakın ha. No connection hatası istemiyorum ya. Bu oyun sanırım bizi içine çekti ya. on altı bin liraya kadar düştük. Ya şu ekranları verse zaten bitiyor olay da. Bir türlü yapamadı o güzel ekranı. on beş bin liraya kadar düştük. Hadi be oğlum. Arkadaşlar olmuyor. dört yüzden çevireceğim. Hadi be. Yap be oğlum işte. Ya bonusa girmeyeceksen de bir hani bir ödeme yapsan. Böyle değil ama işte. dört yüzden çeviriyorum, beş yüz lira para veriyorsun ya. dokuz bin liraya kadar düştük. Şaka gibi.
Burada yedi galiba arkadaşlar bizi. Yani beş bin liraya kadar düştük. Burada yiyecek bizi. Denemiş olduk. Yani on yedi bin lirayla başladık zaten. yirmi bin yaptı diye duramazdık. Sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle çevirmeye devam edelim. Yani ne yaparsam yapayım olmuyor yani. Siz de görüyorsunuz. Hangi beti denersem deneyeyim olmadı. Şöyle beş yüzden deneyeyim, belki bir güzel bir ekran bağlar da döndürür biraz. Son spinimi de atıyorum arkadaşlar bu şekilde. Yani yapacak hiçbir şey yok. Ya oyun bizi içine çekti. Kandırdı bizi. Ne yapalım? Kader olarak böyle bir şey yaşandı. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olma-, olmayı unutmayın. Bugün Bet Türkiye'deydik. Yani bu şeylerden de görün-, gördüğünüz üzere gayet iyi E G T'si. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.